Evet değerli izleyiciler, konuğum DTK Eşbaşkanı ve HDP Hakkari Milletvekili Leyla Güven'le birlikteyiz. Kendisiyle Türkiye'de yaşanan süreci, Orta Doğu'daki çıkmazı ve son olarak da PKK lideri Abdullah Öcalan üzerindeki tecriti konuşacağız. Merhabalar, hoş geldiniz Leyla Hanım.
Merhaba, hoş bulduk.
Orta Doğu'da devam eden sıcak bir savaş var. Özellikle İdlib meselesinde Rusya ve Türkiye bir anlaşmaya vardı ancak yeniden saldırılar başladı. Türkiye ve Rusya'nın anlaşmasını nasıl okumak gerekiyor?
Doğrusu Orta Doğu'da savaşlar hiç bitmedi aslında. Tarih boyunca Orta Doğu'da bazen çok ağır savaşlar, bazen de düşük yoğunluklu savaşlar günümüze kadar hep sürdü geldi. Bunun nedenlerini tabii doğru analiz etmek gerekiyor. Çünkü Orta Doğu denilen coğrafya insanlığın ilk doğuşu olan, bütün medeniyetlere beşiklik etmiş, bütün dinlerin doğuşuna vesile olmuş ve doğal toplumun gerçekleştiği bir coğrafya. Bu kadar kadim bir coğrafya nasıl oldu da savaşlarla anılan, savaş dediğinde ilk aklına gelen yer olan bir hal aldı. Yani Orta Doğu sadece Kürtler değil, Orta Doğu'da yaşayan bütün halklar açısından hep savaşlarla gündeme gelen bir coğrafya oldu. Şimdi gelinen aşamada baktığımızda evet şu anda diyelim işte başta İran'da, Irak'ta, Suriye'de, gene onunla bağlantılı olarak Orta Doğu'nun diğer ülkelerinde de halk ayaklanmaları oluyor. İnsanlar mevcut olan tekçi, faşist iktidarları kabul etmiyorlar. Daha demokratik, daha katılımcı, daha şeffaf, daha yaşanılabilir, kadınların özgür olduğu, insanların kendisini özgürce ifade edebildiği bir sistem talep ediyorlar. Bunu talep eden insanlar da çeşitli biçimlerde diyelim derdest edilerek, kimi yerlerde yargı eliyle, kimi yerlerde farklı yöntemlerle, örneğin İran'da idam hala gençler akşama kadar idam ediliyor. Birçok şekilde halklar susturulmaya çalışılıyor. Orta Doğu böyle bir gerçekliğe sahip. Şimdi son gelinen aşamada da evet orada özellikle Suriye'de yoğunlaşan bir savaş var. Son 8 yıldır Suriye'de halklar mevcut olan Esad iktidarının despot olduğunu, tekçi olduğunu, ayrımcı olduğunu, dolayısıyla bunu kabul etmediklerini, demokratik bir seçim istediklerini ve demokratik yöntemlerle yönetilmek istediklerini ifade ettiler. Bunun için bir ayaklanma oldu. O ayaklanma 8 yıldır devam ediyor. Çeşitli şekillerde başka ülkelerin de müdahil olmasıyla bu savaş kimi zaman çok ağır yaşandı, kimi zaman daha hafif şekilde kendisini günümüze kadar sürdürdü. Şimdi tabii bu savaş yaşanırken en önemli nokta da komşularla olan ilişkilerdir. Yani Suriye'nin komşuları kimdir? İşte İran'dır, diyelim Irak'tır, Türkiye'dir ve benzeri.
Şimdi biz Türkiye olan bölümüyle ilgili olarak ifade edecek olursak, Türkiye'nin bu konudaki politikaları son derece önemliydi. Çünkü Esad despotken, Esad oradaki Kürtlere mülkiyet hakkı bile vermezken Erdoğan'ın en önemli ve samimi dostlarından biriydi. Kardeş Esed'ti. Yedikleri içtikleri ayrı gitmiyordu. Ailecek görüşüyorlardı. Çok iyilerdi. Sonrasında Esad'ın işte halkına karşı içine girdiği tutum ve benzeri orada gelişen durumla beraber kardeş Esed, düşman Esed oldu. Artık onunla hiçbir ilişkimiz yok ve benzeri noktasına geldi. Biz her iki uç noktanın da yanlış olduğunu hep ifade ettik. Yani oradaki iç sorunun iç dengelerle çözülebileceğini, dışarıdan müdahalenin hangi ülke olursa olsun, hangi coğrafya olursa olsun fark etmez. Dışarıda müdahalelerin başka halkların iradesine müdahalelerin doğru olmayacağını belirttik.
Aslında bu da krizden nasıl çıkmanın yolları alternatif olarak sıraladığınız noktalar.
Yani eğer bizim varsa bir reçetemiz onu oraya sunarız. Deriz ki işte yetkililer kimse Suriye'de yetkililer bakın bu şekilde olmaz. Halka rağmen bir karar alamazsınız. Demokratik olmak zorundasınız. Herkesi esas almak zorundasınız ve benzeri. Şimdi Türkiye bu konuda en son konuşacak ülkedir. Türkiye kendi içindeki Kürt sorunu çözmediği için 40 yıldır kesintisiz bir savaş yaşanıyor. Yani böylesi bir ortamdan bir ülkenin cumhurbaşkanı hangi kriterlerle, hangi saiklerle kalkıp Esad'a akıl verecek ki? Esad da kalkıp ona sen önce kendi Kürt sorunu çöz diyecektir ki dedi de zaman zaman. Şimdi dışarıdan tabii Amerika'nın, Rusya'nın müdahil olması durumu gelişti. Gene Fransa'nın, İngiltere'nin, Almanya'nın herkesin bir biçimde egemenlerin Suriye'de söz hakkı sahibi olmak istediklerini, aslında Suriye aynı zamanda işte nedir? Bütün Orta Doğu'da olduğu gibi yeraltı zenginlikleriyle de gündemde olan bir ülkedir. Yani zengin petrol kaynakları var. Kim kurmuş oraya petrol pompalarını, petrol arama aletlerini? İngiltere koymuş, Fransa koymuş, Almanya koymuş, Amerika'nın var, Rusya'nın var ve benzeri. Yani egemenler tarihten bu yana sürekli gelip bu topraklarda egemen olmak istemişler, söz sahibi olmak istemişler. İşte şimdi de öyle bir durum var. Yani Türkiye Suriye ile ilişkilerini tamamen Kürt düşmanlığı üzerinden bina etti. Eğer böyle olmasaydı Türkiye bu kadar Suriye'de çözümsüz bir noktaya gelmezdi. En son İdlib bunun aslında somut örneğidir. Çünkü İdlib'de çeteler kümelendi. Orada işte muhalif olarak kendisini tanımlayan, aslında Esed rejiminin gitmesini isteyen ama yerine ne koyulacağını büyük bir iddiası olmayan, sadece işte para karşılığında da savaşabilen DAEŞ gibi, El Nusra gibi, Haşdi Şabi gibi daha birçok isimlerle kendilerini ifade eden kesimler orada kümelendiler. Halkı da orada adeta rehin aldılar. Dediler ki burada sivil halk var, buraya gelmeyin. Şimdi o yüzden üçlü zirveler yapıldı. İran, Türkiye, Suriye sık sık bir araya geldiler. İşte bu zirvelerle sonuç almaya çalıştılar. Yani Kürtleri katmadıkları hiçbir sorunun çözülmeyeceği ya da bir görüşmenin çözüme evrilmeyeceği çok nettir. Biz bunu hep söyledik. Dolayısıyla bir çözüm gelişmedi. İdlib'e en son Türkiye işte o müdahalelerle birlikte aslında oradaki çeteleri kurtarmaya giderken birçok askerin yaşamını yitirmesine vesile oldu. Birçok insanın tekrar göç etmesine vesile oldu. Orada çok büyük acılar yaşandı. Yani biz bu acılara tabii yabancı değiliz. Türkiye Suriye'de önce Afrin'e müdahale etti. Afrin halkını yerinden göçertti. Suriye'de Sarikani'ye müdahale etti. Yani hakkı olmayan birçok yöntemle aslında Suriye rejimine rağmen gene Rusya ve Amerika'nın da desteğiyle, kısmi desteğiyle oraya gidip oraları işgal etti. Biz işgal dediğimiz için yargılandık. Ama bunun adı işgaldir, başka bir şey değil. O açıdan Türkiye'nin Suriye'ye sunabileceği bir katkı yok. Keşke gerçekten daha doğru bir politika izlemiş olsaydı, Suriye'ye doğru temelde bir yaklaşım sergilemiş olsaydı, bir dış politika gütmüş olsaydı belki bugün o 34 asker de ölmemiş olacaktı ve gene tek tek ölen onlarca asker söz konusu, onlarca insan söz konusu. Bunların hiçbiri olmayacaktı. Bu da Türkiye'nin dış politikasındaki yanlışlıklarıyla bağlantılı.
Evet, bu kadar krizin, kaosun yaşandığı bir süreçte PKK lideri Abdullah Öcalan'a dönük de yoğun bir tecrit politikası yürütülüyor. Bu tecrit Türkiye halkına, Orta Doğu halkına, bir bütünen kadınlara nasıl yansıyor? Bunu biraz açımlayabilir miyiz?
İşte bu da aslında Orta Doğu gerçekliğinden uzak değil bu olgu. Direkt Orta Doğu halklarının yaşadığı çıkmazın bir parçasıdır. Yani biz diyoruz ki Orta Doğu'da yaşayıp statü sahibi olmayan en büyük nüfusa sahip olan Kürtlerdir. Şimdi Kürtler tarih boyunca kendi özbenlikleriyle var olmaya çalışmışlar. Önceleri zaten özerk yaşamışlar. Mirlikler aracılığıyla, diyelim beklikler aracılığıyla, aşiret olgusuyla kendilerini sürekli kendi toprakları üzerinde diyelim öz savunmalarını geliştirerek kendi yaşamlarını sürdürmüşler. Daha sonrası Osmanlı'nın çöküşüyle birlikte işte Türkiye Cumhuriyeti'nin kuruluşuyla birlikte gelişen bir durum oluyor. Şimdi bu durumda Kürtler o zaman Türkiye'de kurulan ilk meclis olan 21 Anayasası olarak da ifade edilen o anayasada tanınıyorlar. Yani kendi kimlikleriyle diyelim Özbenlikleriyle, dilleriyle, hatta ulusal kıyafetleriyle meclise gelebileceklerini, çünkü bu meclisin Kürtlerin ve Türklerin olduğu ifade ediliyor. Dolayısıyla Kürtler bu noktada tamam biz de ayrı bir devlet ya da bir şeye ihtiyaç duymuyoruz. Bu meclis eğer gerçekten iç içe yaşayan iki halkın olacaksa biz de varız diyerek gelmişler. Ama hemen akabinde 24 Anayasasıyla birlikte bu hakların tamamı ortadan kaldırılıyor. Artık Kürtlere karşı Şark ıslahat planlarıyla, İttihat-ı Terakki ile ve daha birçok yol ve yöntemle Kürt'e sen Türksün, Cumhuriyet de Türkiye'nin cumhuriyetidir. Sen de Türk olursan bu cumhuriyetin içerisinde yaşarsın. Aksi durumda senin sonun ölümdür deniliyor. Ve bunun karşısında Kürtlerin isyanları gelişiyor. İşte bu isyanların en sonuncusu olarak ifade edilen PKK ve Sayın Öcalan'ın çıkışı, bu yok sayılan, inkar edilen halkın bir gerçekliğidir. Bu gerçekliğin geldiği aşamadır. Çünkü eğer gerçekten bu ülkede Kürtler kendilerini özgürce ifade edebilmiş olsaydı bir PKK doğmazdı. Daha öncesine gittiğimizde Şeyh Said'den Seyit Rıza'ya gene birçok işte Ağrı isyanı, Dersim isyanı ve benzeri birçok isyan gelişmezdi. Ama inkar edilen bir halkın isyanı olarak ifade edebileceğimiz bu isyanların sonucunda Sayın Öcalan'ın PKK gerçekliğiyle birlikte Türkiye'de bir olgu olarak ortaya çıkması ve evet Kürtler vardır, Kürtlerin hakları vardır noktasında bir isyan var. Şimdi Sayın Öcalan'ın 1999'da uluslararası bir komployla Türkiye'ye teslim edilişiyle birlikte başlayan yeni bir devre oldu. Yani bu da aslında Sayın Öcalan 96'dan itibaren 98'de daha sık sık yapılan ateşkesler var. Bu ateşkesler sürecinde ifade ettiği sözler var. Örneğin Erbakan'la bir girişim var, işte Özal'la bir girişim var. Çeşitli defalarda bu girişimleri gerçekleştirerek Kürt sorununun ülke bütünlüğü içerisinde çözülebileceğini ifade ediyor. Şimdi bunların hepsine sırt çeviren Türkiye Cumhuriyeti Devleti 99'da Sayın Öcalan'ı Türkiye'ye teslim eden güçlere karşı bir söz söyleyemedi. Hatta o dönem ülkenin başbakanı olan Ecevit bize niye teslim edildi biz de anlamadık dedi. Bu noktada bir Türkiye, yani Kürt sorunun çözümünden çok uzak, bir haber, politikasız olan bir ülke Sayın Öcalan'ı alıp işte götürüp İmralı Adası'nda tecrit koşullarına koydu. 21 yıldır aynı tecrit koşullarında olmasına rağmen Sayın Öcalan sürekli bir çaba içerisinde devlet yetkililerine gelin bu sorunu çözelim. Bu sorun başka bir şey yok. Silahla gelinecek noktaya gelindi. Yani Kürtler yoktu, dünyada yok sayılıyordu. Türkiye'de yok sayılıyordu. Şu anda artık Kürtler yoktur deme noktasında değil hiç kimse. Bunun karşılığında çok ağır bedeller ödendi ama artık Kürtler var.
Kürtlerin şimdi statü olarak neyi talep ettikleri önemlidir. Bütün dünya artık bunları konuşuyor. Özellikle Rojava'da gelişen de facto durumdan sonra artık böyle bir realite var. Herkes bu realiteyi kabul ediyor. İşte Sayın Öcalan'ın rolü burada açığa çıkıyor. Biz de onun için yani tecride karşı her dönem işte başta uluslararası komplo